Eyvah geliyor. Asel, Asel peşimde.
<laughs> Kaçma, gel buraya.
Peşimden geliyor.
Seni yakalayıp oyuncaklarımı vereceğim.
Gelme, gelme. Okları takip ediyorum arkadaşlar.
Gel buraya dedim ya.
Oklar ne yöne gidiyor? Söyleyin hemen.
Gel buraya.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Gel buraya, kaçma.
Oklar ne yöne gidiyor?
Minik çocuk gel buraya. Seni yakalayacağım.
Koşuyorum koşuyorum. Arkamda mı?
<laughs> Oyuncaklarımı vereceğim.
Ay arkamda geliyor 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 arkadaşlar, geliyor.
Gel buraya dedim ya.
Kaçamıyoruz.
Gel buraya.
Lan hızlandı bu. Oyun Doktorum kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çılgın paylançodan kaçmaya çalışıyoruz. Yanımda Asel var. Merhaba Asel.
Merhabalar.
Arkadaşlar Asel'le bu korkunç parka geldik.
Arkadaşlar üstümü beğendiniz mi?
Kaçacağız şimdi. Asel buradan kaçmamız gerekiyor abicim.
Oo.
Ay aşağı düştü manyak karın. Ay Asel nasıl gidiyor, duyuyor musun? Asel buradan yukarıya doğru tırmanalım.
Abi, oyunun sonunda palyaçoya geleceğiz.
Efendim abim. Tamam abicim, kaçıyorum şimdi paylanço. Anam. Ay aşağı düşüyorduk az kalsın. Nereden gideceğiz?
Oo.
Aa burada balon var, ne oluyor burada?
Aa.
Ay yanıyormuşuz o balonlardan. Ben...
Abi şu kenarların demirinden zıpla.
Yok şöyle üstünden zıplayacağım onların galiba. Evet üstünden zıpladım, evet hepsini geçtim. Aa burada ne varmış? Burada aşağı mı ineceğiz şimdi, ne yapacağız?
Açacağız.
Aşağı mı iniyoruz? Ay ay karanlık bir yere atladık arkadaşlar.
Oy.
Çok korkunç görünüyor burası. Ne olacak? Gene çığlık atıyor, kahkaha atıyor.
Aa, gene karı öldü.
Manyak psikopat. Evet gene öldü ya. Şapşik herif gene öldü.
Psikopatlar valla böyle.
Psikopatlar arkadaşlar. Aa biz de öldük. Ay aşağı düştük, kafamız koptu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi. Abi.
Yoksa bu bölümleri geçemeyiz.
Abi bir şey diyeceğim.
Efendim abicim, efendim.
Ben geçen de videoda bir şey oynamıştım.
Aa düştüm.
Yere düşmüştüm. Hiçbir şey olmamıştı.
Ya ama burada düşünce ölüyoruz galiba. Adam zıplaya zıplaya gidiyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Hiçbir şey yok ki.
Ben ondan hızlı gidiyorum. Lan zıplama lan. Lan önümü görmüyorum sen zıpladığın için.
<laughs>
Adam vallahi ucu ucuna geçtik abicim.
Oo.
Hop bu sefer de geçtik. Oo diğer adam geride kaldı galiba. Efendim abim.
Abi çok güzel yer.
Ya neresi güzel Asel buranın ya. Yukarı tırmanmamız gerekiyor şimdi. Çok çirkin bir bölüm.
Abi.
Ben burayı hiç beğenmedim.
Abi.
Efendim abim, efendim.
Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin söyle.
Ondan sonra bir tane daha parkur var. O parkur bittiğinde palyaçoya geleceğiz.
Eyvah palyaço bizi yakalayacak mı yoksa? Sen bu bölümü geçtin mi Asel? Neden bana söylüyorsun? Neden bizi bu parka getirdin madem bu bölümün böyle zor olduğunu biliyordun?
<laughs>
Arkadaşlar Asel beni kandırdı ya. Bilerek getirdi buraya beni. Burada ne yapıyorsunuz? Ay yukarıda kafamıza şey düşüyormuş. Kalk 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 kalk. Ay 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 arasında kaldım.
Ala.
Vay kaldık burada. Kalk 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 kalk. Evet geçtim geçtim.
Abi yanındaki benim.
Burada durdum. Tamam. Yanımdaki sen misin? Aa kafama düştü. O nasıl geçti ya?
Ben geçtim.
Ya Asel ya. Dur dur ilerleyeceğim şimdi. Kalk kalk kalk.
Ama ben
Tamam tamam gördüm seni, gördüm, dur.
şap.
Yukarıya geçtim. Evet tamam hadi in geri, tamam.
Allah. Hadi abi yapabilirsin.
Hadi hadi yapabilirim, hadi yapabilirim. Ve geçtim arkadaşlar.
Aferin.
Aferin bana. Hadi yukarı tırmanıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar hadi. Ya merdiven de ne yüksekmiş ya.
Abi dışarıya geldik ya, palyaço çıkacak.
Efendim. Eyvah şimdi palyonço mu gelecek? Anam bu ne? Ay lan ayağım neydi ya?
Şaka yap.
Niye öldüm ben ya? Arkadaşlar niye öldüm ben ya? Yorumlara yazın arkadaşlar, biz böyle niye ölüyoruz ya?
Abi 10 like Gelsin.
Efendim. 10.000 like bekliyoruz arkadaşlar bu videomuza. Aha, ne olacak şimdi? Bunlara değmeden geçeceğiz galiba. Geç geç, koş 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 koş.
Bir değsene ne oluyor?
Ay değmeyeceğim ya. Aha eyvah. Bir ayak sesi geliyor. Eyvah geliyor. Asel, Asel peşimde. Peşimden geliyor. Gelme gelme.
Çarpıları takip et.
Okları takip ediyorum arkadaşlar. Oklar ne yöne gidiyor? Söyleyin hemen. Yorumlara yazın arkadaşlar. Oklar ne yöne gidiyor?
Koş.
Koşuyorum koşuyorum. Arkamda mı? Ay arkamda geliyor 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 arkadaşlar, geliyor.
Evet. Çok büyük.
Kaçamıyoruz. Lan hızlandı bu. Ay çok hızlı geliyor. Ah kurtuldum galiba. Oh kurtuldum arkadaşlar. Ay bunlar ne? Cam var burada. Ay ana cam var burada ya. Camlara değil. Ay. Vaa bunlar ne ya?
<laughs>
Nereden gideceğiz şimdi? Görünmez cam koymuşlar arkadaşlar. Camlardan ya, buradan geçiş var. Aa, aa buradan. Tamam devam ediyoruz. Aa bak oradan da geliyorlar. Gördünüz mü? Ay burada da cam var. Ya ne gidiyorsun ya? Ne taraftan gideceğiz anlamadım ki. Dostum oradan gidiş yok. Come on come on, gel buraya gel. Gel dostum gel.
Oradan da gidiş yok.
Oradan gidiş yok. Buradan da mı gidiş yok?
Evet.
E nereden gidiş var?
<laughs>
Ama anlamadım ki ben ya. Aa şuradan gidiş var. Tamam. Hey dostum dur, stop stop. Gel gel. Sarılı gel. Oradan gidiş yok, gel. Come in. Dostum. Dostum oradan mı gidiş? Tamam dostum. Niye en başında söylemiyorsun madem biliyordun? Mita. Mita bizi de bekle Mita. Mita kanalımıza abone olmayı unutma Mita.
Abi.
Videomuza like atmayı unutma Mita. Geliyoruz Mita. Efendim abicim.
Ben arkandayım, gelemedim ya. Biraz yavaş git.
Bu sen misin? Seni beklemeyeceğim, hayır. Sen bizi bu parka soktun. Hep senin yüzünden buraya geldik. Mita. Ana aşağı düştüm ya. Ay nereye geldik ya? Mita aşağı düştü arkadaşlar. Ay aşağısı da çok çirkin görünüyor.
Abi onun adı Mina değil.
Hop. Hop. Mita Mita onun adı Mita. Arkadaşlar ay ah ayağım değdi, yandım ya. Gene en başına mı gideceğim? Yok buraya geldik tamam. Dur kız Asel koşma kız. Beni bekle. Abin önden gidecek. Hemen arkadaşlar atlıyoruz bunların üstünden.
Aa, ben seni geçtim, çıkışa geldim.
Ana o ne ya?
Çıkışa geldim ben.
Dur bir dakika dur.
Aa, ben de
Dur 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 dur, bu kalkacak şimdi. Kalk kalk kalk, geç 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 geç. Tamam bu da indik.
he anladım.
Kalk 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 artık.
Abi benim iğnem var, senin bacağına batırdım ama senin imkanın olmadı.
Geçtim vallahi geçtim. Efendim abim. Ama yandım. Ne oldu be? Ay çok çirkin bir yere geldim arkadaşlar.
Gene paylaşçı geldi.
Palyaço mu gelecek? Ne oluyor ya? Ay nereye geldim ya arkadaşlar, beni yukarıya çıkarttı. Burası ne korkunç bir yer ya.
Oha bitti.
Nasıl bitti mi? Balonların üstüne basmayacağım mı? Şimdi ne yapacağım? Aşağı mı atlıyorum? Aha.
Abi bitti.
Bitti mi? Tamam oley. Ne demek oley? Ay gene palyaço kovalıyor. Gelme. Gelme pis palyaço gelme. Gelme.
Zannettim.
Biz buradan kaçmaya çalışıyoruz. Gelme, tipe bak arkadaşlar, bizi kovalıyor. Gelme lan. Lan gelme lan. Hızlanıyor Asel bu. Aa geliyor, yakalayacak bizi. Kaçamıyorum.
Kafasına Çık.
Kaçamıyorum. Kafasına mı çıkayım?
He.
Beni boğazlar buradan gelme lan. Oh kurtulduk arkadaşlar ya. Ucu ucuna kurtulduk ya.
Abi, abi şu sahne.
Ucu ucuna kurtulduk ya. Arkadaşlar bu bölümü de başarıyla bitirdik. Asel bizi bu parka soktu ama biz bu parktan kaçmayı başardık. Bir daha Asel'in sözünü dinlemeyeceğim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay Asel.
Bay bay.